Çalışmak her bireyin anayasayla güvence altına alınmış hakkıdır. Kas hastası bireyler çalışarak ülkemize, ekonomimize ve kendi ailelerine katkıda bulunabilirler. Engelli işçilerin çalışma hakları ile ilgili yasalarımız mevcuttur. 50 ve daha fazla çalışanı olan özel sektör işletmelerinde çalışanların %3'ü engelli bireylerden oluşmalıdır. Bu yasal bir zorunluluktur. İşverenler bu konuya duyarlı olmalı ve engelli işçi kotalarına uymalıdır. Kas hastası bireyler azimle çalışarak hizmet verdikleri işletmeye değer katarken, içerisinde yer aldıkları topluma da entegrasyon süreçleri hızlanacaktır. Emeklilik ise yine kas hastası bireyler için önemli bir konudur. En az %40 ve üzeri engel raporu olan bireyler, Sosyal Sigortalar Kurumu'ndan vergi indirim belgesi alarak işe başlama tarihi ve engel derecesine göre prim gün sayısını tamamlayarak emekli olabilirler. Ayrıca kas hastası bireylerin kullandığı ilaçların ve bakımlarının maliyetli olması sebebiyle emeklilik maaşlarında da iyileştirme yapılması hassasiyet gerektiren bir başka konudur. Bu videoyu paylaşarak daha fazla kişiye ulaşmamıza katkı sağlayabilirsiniz.